Herkese selamlar. Bugün yepyeni bir Crazy Craft'la karşınızdayız. Bugün yanımda Kayra var.
Poyraz, peki bugün neler yapacağız? Bak yeni atıcılarım da hazır.
Süper. Mantis mi öldürdün sen az önce?
Öyle şeyler oldu galiba.
Bugün ne yapıyoruz? Geçen sezon yaptığımız, hatta geçen bölüm bulduğumuz bir Super Charged Quartz diye bir şey var. Onunla beraber sınırsız gizli bir depo, sandıklara ihtiyaç duymayacağız artık, oradan istediğimizi alacağız. Geçen sezonu izleyenler bilir. Geçenlerde olan CrazyCraft yayını izlediyseniz orada Kayra'nın elindeki Duplicator Tree'yi, çoğaltma ağacının kökünü bulduk. Bunu nasıl bulduğumuzu soracak olursanız Kırmızı Karınca dünyasında suların olduğu bir yerdeydi. Tek bir parça olarak bulduk. Bunun için gizli bir oda ve size gizli odalarımızdan birkaçını göstereceğiz. Öncelikle o gizli depoyu yapmakla başlayalım.
Bak büyüdü büyüdü.
Aa, gördüm. Süper.
Ve hadi gel eve doğru geçelim de şurada bir tabela görüyorum.
Evet.
Buraya çakma insanlar giremez yazmış birileri. Özentilik görüyorum burada. Eğer bizim makineyi bir daha kullanırsanız USB'ye virüs atarım demiş. Çakma gözlüler demiş. Batcave'imi bulmuşlar. Ne? Batcave mi?
Tabii şuraya bu kadar kitaplık yaparsan bulunur.
Eşyalarımızı almışlar. Her neyse. Buradaki Wither kafası gitmiş.
Aa, kafa gitmiş. Evet. Geçen bölüm izlediyseniz biz bir tane charge'lanmış şunlardan bulduk. Hatta Charge Certus Quartz Kristal diye de geçiyor. Sarjlanmış hali var. Bunları biz madende bulduk. Bayağı bir, bu da normal hali, sarjlanmamış hali. Bunları alıyoruz. Şunu yapmamız lazım ki bir daha sarjlanmış halini aramayalım. Bunun için de suya Nether Quartz'ından bir tane ve Redstone'dan bir tane olmak üzere bunları atmamız lazım. Hemen bunu yapalım. Quartz toplamak için Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Kayra hadi nerelerdesin? Karşıda Quartz görüyorum. Yok, mantarmış. Bir iki hiç bulamadık arkadaşlar. Şurada hala savaşçılar saldırıyor bize. Şurada değişik bir blaze var, ateş atıyor ve bir şey düşürmedi. Hop. Kaçış. Quartz hala bulamıyoruz. Kayra bulmuş mu?
Ben de hiç bulamadım ya.
Her yerde altın var. İstesek altın bulamayız.
Geodude'a benzeyen bir tane yaratık var ama.
Evet az önce ben onu öldürdüm. Ateş atıyor.
Çok değişik.
Şöyle etleri koyalım buraya. Netherrack'ları niye topladın derseniz arkadaşlar, gizli duplicator odası yapacakken Netherrack kullanarak bir oda yapmak istiyorum. Şimdi şöyle atalım. Kuarsları Kayra bana atsın.
Neredesin? Hemen atıyorum.
Evdeyim.
Hop, biraz daha var.
Süper. Şimdi kovamız, hatta suyumuz var. Bu daha güzel. Şöyle hemen şuraya hemen hop böyle bir yapı. Suyu koyduk. Charged'ları attık. Quartz attık. Redstone attık. Bekliyoruz. Ve evet, sürekli redstone bitti ve 18 tane yapıldı şu an.
Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Bir tane charger yapalım. Demir lazım. Demir şu sandıktaydı. Şöyle bir tane charger yapalım. Şunu yapalım. Piston hemen lazım. Hop şöyle iki tane piston yaptık. Hemen slime da vardı sandıklarda veya çevreden kurbağa. Heh, şurada slime varmış. Kurbağa aramamıza gerek kalmadı. Şöyle iki tane yapışkan piston, hop bir tane de bundan yaptık. Hop şuraya bir tane bunu koyduk, bunu koyduk. Şimdi burada ne istiyor? Charger. Charger nasıl kullanılıyor? Mesela bunu koyduk. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu zamanla kendisini açacak fırın gibi. Şöyle istersen alabiliyorsun. Şimdi sıradaki makinemiz şöyle bir tane şu greenstone'dan yapacağız ki bunların, bu morların özünü çıkartalım. Şimdi bunu hemen yapalım hızlıca. Şu tarz bir de greenstone'umuzu yaptık. Hemen şuraya şunu koyduk. Hop. Şimdi buraya da iki tane, mesela dört tane koyalım. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Bir tane geldi. Sonra geri çevirdik ve ha çevir çevir çevir.
Çevireyim mi?
Çalış. İki tane oldu.
Para. Para, para yok.
Şimdi arkadaşlar depomuza enerji verebilmemiz için bizim geçen sezon yaptığımız bir enerji makinemiz vardı. Enerjisel diye. Bunun için de kuarsları toza dönüştürmemiz gerekiyor. Şöyle Kayra'yı da hemen çağıralım. Hemen şunları bir toza çevirsin. Kayra
Evet.
gel aşağı, şu kolu çevirmeye devam et. Hop bir tane olmuş.
Bunun karşılığında bana güzel bir karakter yapacak mıyız?
Robin ister misin? Robin kodlayayım sana.
Olur.
Ya da sana şöyle bir sensei, Sensei Wu, Spinjitzu.
Ninja başla.
Çalış.
Güzel bir karakter kodlamanı bekliyorum Poyraz.
Şöyle quartz glass yaptık ve enerjimizi de yaptık arkadaşlar. Son olarak Mi Drive kaldı. Bunun için kablolar lazım. Quartzları da toza çevirdin mi?
Çevirdim çevirdim, al.
Ha süper. Şimdi bu makine Inscriber için bizi geçen sezondan hatırlarsanız şekil kalıplar bulmamız gerekiyordu ki çip üretelim. Şimdi onları yapacağız. Onlar için de meteor aramamız gerekiyor. O yüzden hadi Kayra kapılarımızı örtelim ve çıkalım. Şimdi arkadaşlar meteoru bulmak için bize dağlık arazi lazım. Dağlık arazinin en çok bulunduğu yerde kırmızı karınca. Ve kırmızı karınca boyutuna geldik. Şimdi nereye? Şu boya doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar birkaç yuva buldum. Bunlara bir gireceğim, bakacağım. Çünkü meteor hiç çıkmıyor. Şimdi aşağı inelim. Burada galiba ufak böceklerin yuvası var. Direkt aşağı kazıyım ki sesler geliyor. Alien diye. İp saldırımı kullanayım. Oo, direkt saldırıyor. Hop.
Hop, saat çıktı. Camları kırdık. Hop, öbür böcek. Zombi. Tamamdır. Burası boş çıktı. Öbür odalarına bakalım. Ha, şurada başka bir oda. Başka birkaç uzaylı var burada. Burası biraz büyükmüş. Hop. Burası fazla büyükmüş. Kaç. Burada biraz daha küçük bir odaları var. Şöyle öbür tarafa geçelim arkadaşlar. Öbür base'e ve burada ateşli yaratıklar var. Kuyu bir yazıyordu tepede. Hop, buraya geldik. Hop, vurduk. Sandığa baktık. Bir tane preslerden var. Şöyle. Hadi hadi. Şu gözleri at. Hop yukarı. Tamam tamam. Hop, önümüzden çekilin. Çekilin. Burası boş. Envanterimizi azıcık boşalttık. Hop hop. Hop hop. Burası da boş. Pres var. Bu da boş. Tamam, burada direkt hiç saldırmadan geri kaçalım buradan. Hop hop hop. Hop hop. Hop, kaçtık. Süper. Şöyle iki preste farklı mı? Farklı. Süper. Şimdi buradan geri çıkalım artık. Şimdi biz nereden geldik? Burası dolu. Şimdi. Hop. Hadi Endermanler. Endermanlere değil, bunlar saldırıyordu. Hop. Çok fazla demir çıktı ama envanterimde yer olmadığı için bunları alamıyorum. Şunu da kırdık. Şunu da kırdık. Tamam. Böcekler gitti artık. Burada da çıktı. Umarım farklıdır bu. Hop, envanterim doldu. Nereye gitti? O yere düştü. Hop hop. Başka şu var. Şimdi envanterim dolu. Hah, burada da var. Burada. Ha, şuraya gelmiş. Bu Logic. Bu da başka bir tanesi. Tamam. Umarım hepsi bu kadardır. Şimdi yukarıda kırmızı karınca arayıp eve dönelim. Şimdi arkadaşlar biz tekrar tekrar silikon aramayalım diye şu silikonları felsefe taşı ile beraber yapacağız. Bunun için glowstone, redstone ve elmas. Kayra, var mı sende glowstone?
Glowstone var. Neredesin?
Yukarıda, aşağıdayım, orta kattayım.
Ben de aşağıdayım.
Dediğim makineyi yaptın mı? O kadar karınca dünyasına da gelmedi.
Evet yaptım.
Heh, şu alta koy.
Vibration Chamber'ı yaptım.
Şu alta koy.
Hı. Koydum kömürleri koydum.
Ben de koydum. Umarım üstte iletir.
10 10 20.
Şimdi bu şunu verdik. Heh, iletiyor. Çok güzel. Acaba yanına da iletiyor mudur? Şuna da bir test edelim ve çok güzel baskı işlemleri yapıyor.
Oo!
Acaba ha evet vermiş. Şöyle tekrar bakalım. Hop.
Bak iyi izle.
Heh, çok güzel. 2 tane yaptık. Kaç tane lazım? Ve şu silikondan lazım. Yukarı çıkalım. Felsefe taşımızı yapalım. Felsefe taşı. Hop şöyle 7 tane yaptık. Hop şuradan da biraz daha yapalım. 14 tanemizi yaptık. Felsefe taşını alalım. Felsefe taşı çok güzel. Böyle eşyaları arttırabiliriz. Olmayanları kısa yoldan üretmemize yarayan bir taş arkadaşlar. Birkaç bloğda suyu lava falan çevirme özellikleri de var. Şimdi silikonlarımızı yapalım. Silikon presimizi koyduk. Silikonumuzu attık içine. Enerjiyi alıyor. Alıyor. Hadi basacak birazdan. Evet bastı. Şimdi biz bunları birkaç kere tekrar edelim. Son olarak arkadaşlar şimdi şuradan kablo yapmamız gerekecek. Hop bunu yaptık. Camlarımızla beraber. Hop nerede şimdi? Süper, bu kabloları daha sonra tekrar yapabiliriz. Şimdi şuradan hemen çipimizi üretmek için aşağı inelim. Hop aldık bunu, yukarı bu. Aşağı bu. Ortaya redstone. Hadi hadi. Şöyle üste bu geldi. Ortaya redstone. Şöyle hadi bastı. Süper. Şimdi alta ters oldu. Hop. Hop hop tamam. Tekrar. Hop tamam. Bu da oldu. Şimdi yukarı çıkalım. Hop şöyle Mi Drive'ımızı yaptık. Son olarak kablo ve monitör yapmamız lazım. Monitör olarak da şu Mi Crafting terminali yap. Şöyle bunun için Illuminated panel lazım. Bunu yaptık. Şöyle Logic Press'e altını presliyoruz arkadaşlar. Hop presledik. Bir tane daha yapacağız. Ekranda şöyle formation'lar lazım. Bunun için Logic Pressor lazım. Bunları sıra sıra yapıyoruz. Bunlar şimdi 3 tane lazım. Sonra şuna da şöyle pure kristal lazım. Bunu da şimdi birazdan yapacağız. Yaptık. Ve panelimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar pure... O biridir beterenk mi attı?
Ya ya. Anlıyorsun değil mi Poyraz?
Ses geldi.
Şimdi
Şunu hemen toprağa, kuma veya nereye ekiyorsak ekelim. Bunlar da hemen biz suya atıyorduk. Geçen sezonu biliyorsan suya atıyorduk bunları büyütmek için. Hemen bunları şurada var.
ileride hemen su var.
Atalım buraya. Bunlar da beraber calculation press'i yapacağız. Bu da son olarak bitireceğiz. Vallahi çok uzun oldu. Şimdi Kayra hemen bize kabloları falan çoğaltmak için ipeksiyle bir toprak kaz ve demek istediğin şeyi hemen söyle.
Arkadaşlar bu videonun çekimleri çok uzun sürdü. Eğer emeğimizin karşılığını vermek istiyorsanız lütfen aşağıdan like atın, yorum atın ve abone olun. Hele hele bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve nasıl karakter yaptığımızı, böyle kodladığımızı, bakın şöyle tasarladığımızı merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Ve nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız o like butonunu kırın ve 5000 like gelsin.
Kayra'yı duyduğunuz arkadaşlar, bu tarz BB-8 gibi karakterler nasıl yapılıyor? Komple modelden oluşan bir Darth Vader, Obi-Wan Kenobi görmek istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtin. Grogu'yla Mando'yu mu, Thor'da Kaptan Amerika mı, hangilerini komple model diyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ve evet arkadaşlar bunlar büyüdü. Hop aldık.
Hop hemen alt base'e gidelim ve sonuncusunu da yapalım artık. Hop aşağı, makine hep çalışıyor. Şimdi calculation basalım. Hemen bir tane silikondan yapalım. Nerede bu silikon? Silikon, silikon. Burada. Hop hemen. Tamam. Hop aldık. Hop attık ve sonuncusu da geliyor. Hop monitör için crafting. Hop şöyle craftingimizi yaptık ve monitörümüzü yaptık. Şunu atmayalım. Şu değer değil. Nereye gitti? Şurada. Hop hemen aşağı. Ve gördüğünüz gibi artık bu geldi arkadaşlar. Bunun için şimdi azıcık hard disk, SSD mi artık ne derseniz bellek yapacağız. Hop şöyle bir tane 1K'lık storage yaptık. Hop şöyle camlarımız eksikmiş. Şöyle hemen cam yaptık. Hop 1K'lığımızı yaptık. Aşağı inelim hemen takalım. Hop hop. Şimdi buraya taktık ve gördüğünüz gibi ışığı yandı. Şöyle arkadaşlar artık çalıştı. İstediğimiz her şeyi buna atabiliriz istediğimiz miktarda. Artık sandığa ihtiyacımız yok. Şöyle Kayra hem kazmasını hem Cater ağacını buraya atmış. Hemen şöyle yukarı çıkalım. İpeksiyi alalım. Hop. Hop.
Poyraz!
Evet.
Gel sandığı kırdım gel.
Geleceğim bekle. Hop şöyle ipeksiyle hemen çimen bloğu aldık. Hop Kayra'nın yanına geri gideyim.
Demir sandık vardı ya, oraya git.
Gördüm gördüm nereyi kırdığını tahmin ettim. Hop şöyle güzel güzel vibraniumlar. Cosmic Chunk. Biz buranın girişini değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle çok güzel yaptık. Kayra niye buraları batırıyorsun ya? Hop attık şunu.
Nereleri?
Aşağı koymuşsun çirkin bir tablo reston. Gizli yerimizi mahvedeceksin. Gel aşağı.
O bence orada kalsın bak. Ne demişti biri, hatırlar mısın? Pusu kuralım.
Burada savaşacağız ve taktiksel avantaj bize geçecek. Pusu kuralım.
Gel aşağıya gir burada. Şöyle çok güzel bir oda bizi karşılıyor. Buraya da artık ağacımızı ekelim. Buraları bir sürü odalar işte diyar diyar.
Buradan bir tane oda falan açarız.
16 diyar birer toprak getireceğiz buralara. Hop şöyle Batcave'e geldik. Batcave'i korumasız bırakmışız. Hop şöyle çevrelerde dolaşalım. Taştan Batmobile mi olurmuş? Biz sana daha güzel bir Batmobile kodlayalım. Siyah şöyle sisler içinde bin ona, motorun olsun, uçağın olsun.
Olur, ben de modelleyeyim, sen kodla.
Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Sizce gelecek bölümlerde General Kenobi'yi görmek istiyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtin.
General Kenobi.
Gelecek bölüm kendi karakter odamı yapmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. BB-8 sizce çok tatlı değil mi? Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.